Değişiklik var mı diyorsanız bizim olduğumuz yerde ufak tefek değişiklikler var. Birincisi Eser akşam maç var. Bu arada buraya bir tane saha yaptırdık. Güzel kum bir saha yaptırdık. Las Terrenas Arena koyduk adında.
Çok güzel.
Tabii ki köye hem sportif anlamda destek olalım hem köyün çocukları rahat rahat futbol oynayabilsin diye. Bu akşam da iddialı bir maçımız var. Işıklandırma da yaptık sahaya. İstanbul'dan OĞULCAN Engin'i getirdik. OĞULCAN hoş geldin. Türk futbolunun kaybolan yıldızı. Genç yaşta kayboldu. Bir daha da kimse bulamadı.
Herkese
Domini'ye geldi bu maç için. OĞULCAN nasılsın?
sağ olsun elimizden tutuyor Acun abi Allah'tan da buralarda kendimizi gösterebiliyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet. Yani bu akşam kendini gerçekten göstermeni bekliyoruz.
Evet. Üstümde çok büyük baskı var. Özellikle stüdyokiler bilir yani buradaki maçların baskılarını. Senin baskını, maçların değil de işte bakalım ilk maça çıkacağız akşam.
Peki.
Gerçekten buradan sizi görmek harika yani.
Kendisi biliyorsunuz Türkiye'nin iki ünlü yıldızının oğlu.
Çok şu an
Annesi reyting rekorları kırıyor. Babası da hepimizin hürmetle andığı önemli bir isim Sinan Engin. Seda ablamızdan bir istek arzu var mı?
Çok selam söyleyeyim ona. Biliyorsun buraya normalde yollamazdı böyle yerlere. <laughs> Ama aklı kalmasın yani buradasın.
Emin ellerdesin. Evet, bunu buradan söyleyelim. Akşam gol atmazsan emin ellerde değilsin.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz.
ya şu aşırı.
Isınayım anca ısınayım.